UEFA Konferans Ligi playoff turu ilk maçında sahasında Roma'ya 2-1 mağlup olan Trabzonspor, pazartesi günü ligde konuk edeceği Sivasspor'u kayıpsız geçip, perşembe günü ise Roma'da güçlü rakibi karşısında adını gruplara yazdırma mücadelesi verecek. UEFA Konferans Ligi playoff turu ilk maçında sahasında konuk ettiği İtalya Serie A'nın güçlü ekiplerinden Roma karşısında iyi bir oyun sergilemesine ve galibiyete uzanacak fırsatları da yakalamasına rağmen 2-1'lik mağlubiyet alan Trabzonspor'da oynanan oyun yönetim, teknik heyet ve camiayı da mutlu etti. Avrupa'da tur şansını Roma'ya bırakan Bordo Mavililer, ilk olarak iyi bir başlangıç yaptığı Süper Lig'de pazartesi günü konuk edeceği Demir Grup Sivasspor karşısından galibiyetle ayrılıp, perşembe günü ise Roma'da güçlü rakibi karşısında adını gruplara yazdırmaya çalışacak. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, Roma'ya mağlup oldukları için üzgün olduklarını ama oynanan oyun olarak ileriye dönük güzel ve doğru mesajlar aldıklarını söyledi. Karşılaşma sonrasında açıklamalarda bulunan Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı, ilk 45 dakika maç 22-23 dakikaya kadar dengeliydi. 22'den sonra problem yaşadık ve oyunu Roma'ya verdik. Pozisyon vermedik, dünyanın en iyi savunma yapan hocasına başka bir planla cevap vermeye çalıştık. İkinci 45 dakika oyun tamamen bizim üstünlüğümüzdeydi. Hatta %70'lere varan bir üstünlüğümüz vardı. Bir Şampiyonlar Ligi takımı ve teknik direktörüne karşı bir geçiş ve duran toptan gol yedik. 1-1'den sonra kazanabilirdik, oyun olarak çok iyi mesajlar var. Oyun genel anlamda bizim adımıza olumlu mesajları çok fazla. Bu oyunda kaybettik diye üzgünüz ama önümüzdeki hedeflere gidebilmek için çok olumlu bir Trabzonspor vardı. Oynanan oyun bizi heyecanlandırıyor, ileriye dönük doğru mesajlar veriyor dedi. 3 gün sonra oynayacakları maça en iyi şekilde hazırlanacaklarını ifade eden Avcı, tur şansını matematiksel olarak söylemek zor. Sivasspor maçından sonra maçı sonuna kadar en iyi şekilde orada değerlendirmeye çalışacağız. Kazanmak için tüm hamlelerimizi yapmaya çalışacağız. Sivasspor maçını kazanacağız. Bu maçın ardından Roma maçının analizini yapacağız ve bir strateji belirleyeceğiz. O gün geldiğinde Roma'da maç oynanacak. Kazanmak için her şeyi deneyeceğiz şeklinde konuştu. Roma Teknik Direktörü Jose Mourinho, Trabzonspor maçının ardından çok kaliteli bir takımla karşılaştıklarını belirterek, kazandığımız için mutluyuz dedi. Trabzonspor karşısında 2-1 galip gelerek rövanş maçı öncesi önemli bir avantaj yakalayan Roma, İtalya'ya moralli dönüyor. Karşılaşma sonrasında açıklamalarda bulunan Portekizli teknik adam, rakibe göre hazırlandık. İlk yarı rakibi anlamaya çalıştık, rakip de bizi anlamaya çalıştı. İlk yarı birkaç gol pozisyonu bulduk ama başaramadık. Amacımız dörtlü defans oynamaktı ama üçlüye de döndük. Rakip çok iyiydi. Fizik ve temposu güçlü bir takım. Tecrübeliler, çok çalıştıkları belli. Genel olarak çok iyilerdi. Kazandığımız için mutluyuz diye konuştu. Mourinho, Trabzonspor taraftarlarının da mükemmel bulduğunu ifade ederek, Bu tip ambiyansları özlemiştik. Gelecek hafta Roma'da taraftarımızla buluşacağız. Umarım önümüzdeki hafta her şey onlar için iyi olur, kazanan biz oluruz diye konuştu. UEFA Avrupa Konferans Ligi son eleme turunda Trabzonspor, ilk maçta Roma'yı kendi evinde ağırladı. Karşılaşmadan 2-1 mağlup ayrılan Trabzonspor'da Cornelius açıklamalarda bulundu. Cornelius, takımımın çok iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Roma deplasmanına gittiğimizde gerekli skoru alabiliriz. İyi başladık oyuna. Lige de aynı şekilde. Birçok olumlu işler yaptık. Roma'ya karşı oynuyorsunuz. Önemli ve güçlü bir takım. Bu tip maçlarda iyi oynamak ve skoru alabilmek önemli. İyi bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Takımlara baktığınızda bu Şampiyonlar Ligi de olabilirdi. Özel bir turnuva. Burada da yolumuza devam etmeye çalışacağız dedi. UEFA Konfederasyon Ligi Playoff ilk maçında sahasında Roma'ya 2-1 mağlup olan Trabzonspor'un tek golünü atan yeni transfer Cornelius saniyeler içinde attığı golle yeni takımında hızlı başladı. Sahadan 2-1 mağlup ayrılan Bordo Mavililerde yeni transfer Cornelius, oyuna girer girmez saniyeler içinde attığı golle rövanş maçı için umutları diri tuttu. 62. dakikada Gervinho'nun yerine oyuna dahil olan Danimarkalı forvet, saniyeler sonra topu ağlara gönderdi. Gelecek için taraftarları umutlandıran Danimarkalı forvet oyuncusu, Roma filelerini ise 3. kez havalandırdı. Cornelius, daha önce forma giydiği Atalanta ve Parma takımlarında İtalyan ekibinin kalesini iki kez havalandırmıştı. Trabzonspor'un UEFA Konferans Ligi Playoff turu ilk maçında Roma ile oynadığı karşılaşmada başarılı bir performans sergileyen ve rakip savunmayı en fazla zorlayan isimlerin başında yer alan Anthony Nwakaeme, hem rakip takım cephesi, hem de ülke genelinde tüm futbol severlerin beğenisini topladı. Sosyal medyada da en çok konuşulan isimler arasında yer alan Nwakaeme, ligde deplasmandaki Yeni Malatyaspor mücadelesinde de bir gol atıp bir de asistlik performans sergilemişti. Trabzonspor'dan sürpriz sol bek hamlesi geliyor. Bordo Mavili takım Gürcistan ekiplerinden Dinamo Batumi'de forma giyen Irakli Azarovi'yi gündemine aldı. Oyuncu ile Avrupa'nın önemli ekiplerinin de ilgilendiği ifade ediliyor. A-Spor'un haberine göre, Bordo Mavililer, şu anda Gürcistan'ın Dinamo Batumi takımında forma giyen Irakli Azarovi için görüşmelere başladı. 19 yaşındaki sol bek oyuncusu, sol bek pozisyonunda oynamasına karşın tercih edilmesi halinde ön libero ve sol açıkta da görev alabiliyor. Kariyerine Dinamo Tbilisi'de başlayan genç yıldız adayı, 2020-21 sezonunda Dinamo Batumi'ye geçmişti. Trabzonspor, Süper Lig'in ikinci haftasında oynayacağı Sivasspor maçı hazırlıklarına başladı. Teknik Direktör Abdullah Avcı yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapılan antrenmanda Roma maçında oynayan oyuncular yenilenme, diğer futbolcular ise dinamik ısınmanın ardından mobilizasyon ve koordinasyon çalışması gerçekleştirdi. Dar alan oyunlarıyla devam eden antrenmanın son bölümünde ise dayanıklılık çalışması ve çift kale maç yapıldı.
Trabzonspor'da ayrılıklar devam ediyor. Kadrosunu yeni transferlerle güçlendiren Bordo Mavililer'de genç oyuncular kiralık olarak gönderilmeye devam ediyor. Atakan Gündüz, Safa Kınalı, Hakan Yeşil, Tunahan, Abdurrahim Dursun, Ahmet Canbaz gibi isimleri ya gönderin ya da kiralayın kararı üzerine Bordo Mavili kulüpte son ayrılan ise genç sol bek Faruk Can Genç oldu. Gelen bilgilere göre daha önce Avcı'nın yardımcılığı görevini yürüten Ümraniyespor Teknik Direktörü Recep Uçar, Avcı'dan Faruk Can Genç'i talep etti. Bu talebi kabul eden Bordo Mavililer oyuncuyu bir yıllığına Ümraniyespor'a kiraladı. Transferin kısa süre içerisinde açıklanması bekleniyor. Trabzonspor'un 22 yaşındaki hücumcu kanat oyuncusu Yusuf Sarı için Süper Lig ekiplerinden teklifler gelmeye devam ediyor. Adana Demirspor ve son olarak Alanyaspor'un istediği Yusuf için teklifler bir bir reddediliyor. İlk etapta Adana Demirspor'dan gelen teklif reddedilirken, daha sonra Alanyaspor'a hayır cevabı verildi. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın takımda kalmasını istediği Yusuf Sarı ise oynayabileceği bir takımda kendisini göstermek istediği gelen bilgiler arasında. Trabzonspor'da 3. sezonunu geçiren Yusuf Sarı, toplamda 53 maça çıkıp 4 gol 6 asistlik performans gösterdi. Bordo Mavililerin göndermeyi düşünmediği Yusuf Sarı için önümüzdeki haftalarda yeni sözleşme teklifi yapmayı planladığı gelen bilgiler arasında.